Tanıştığıma memnun oldum Cumali Bey. Emniyet Müdürü Hamit Yıldırım.
Memnun oldum.
Demek Mustafa'nın güvendiği tek adam sizsiniz. Biz de zaten bu hadisenin huzursuzluğu içindeyiz. Temenni ediyoruz ki sonuç Mustafa'nın lehine olsun.
İsminizden çok bahsedildi Cumali Bey. Sizi biraz tanıyorum. Gel.
Mustafa Işık geldi efendim.
Getirin.
Buyurun.
Geçmiş olsun Mustafa.
Sağ ol Cumali. Teşekkür ederim müdür bey.
İnşallah makbule geçer.
Geleceğini biliyordum. Senin gibi mert ve cesur düşmanım olsun.
Kurtulana kadar unut bunları. Seni kirli bir ipte boğulurken görmek ağrıma gider. Söyle bakalım ne yapmamı istiyorsun?
Bana büyük bir oyun oynadılar Cumali. Şahitleri bul, onları konuştur. Onları korkutan birileri var. Karım kayboldu veya kaçırıldı. Zor durumdayım. Anlıyorsun değil mi Cumali? Beni korkutan ölüm değil, şerefsizlik. Avukatımla konuşabilirsin. İcap ederse gereken bilgileri Ayşe'den de öğrenebilirsin.
Abi!
Önce avukatla görüşüp sonra başlamalı işe.
Ben avukat olarak bütün imkanlarımı kullandım Cumali Bey. Fakat Mustafa Bey'in verdiği şahitler hep aleyhinde. Maalesef ben de çaresiz kalmış durumdayım.
Ben Mustafa'nın suçlu olduğuna inanmıyorum. Sizce bu şahitler niye yalan söyledi?
Bilmiyorum.
Bilmeyecek bir şey yok, satıldı hepsi. Baskı yapıldığı da mümkün.
Ya fabrikatör?
Onun şüphesi şu: borcunu kapatmak için fabrikanın kasasını soymuş ve bekçileri bunun için öldürmüş.
Avukat bey, sizin de hangi tarafa çalıştığınız belli. Yalnız bu işi üstüme aldığıma göre ayağınızı denk atın. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Fakat ben...
Orasını siz düşünün. Gidelim Ayşe.
Dan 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 dan! Eller yukarı, eller yukarı!
Gel Murat.
Kim bu amca hala?
Cumali amca, babanın arkadaşı.
Hoş geldiniz amca.
Hoş bulduk yavrum. Kaç yaşında?
Yedi yaşında. E, buyurun oturun. Siz konuşurken ben de şu mantomu çıkarayım.
Amca senin tabancan var mı?
Yok.
Neden yok tabancan?
Eh, <laughs> yok işte.
Ama benim var.
Hı?
Korkuyor musun?
O korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
E, korkan ben. <laughs>
Korkuttum hala, Cumali amcayı korkuttum. Amma da korkakmış.
Cumali amcam bir şeyden korkmaz yavrum.
Hala ben bahçeye çıkıyorum.
Peki canım.
Sizi hastaneye doktor arkadaşımın yanına götürmek istiyorum.
Neden ama?
Orada kalmanız daha iyi. Yanlış anlamayın. Bu sadece bir tedbirdir. Olaylar aydınlanıncaya kadar orada kalırsınız.
Nasıl isterseniz, size güvenimin büyük olduğunu söylemiştim.
Hoş geldin Cumali.
Hoş bulduk Kemal.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe ile Murat'ı getirdim. Bir müddet sende kalacaklar.
Öyleyse icabına bakalım.
İyi olur.
Sizler bir yığın budalasınız. İnsan hiç avını elinden kaçırır mı? Ciniko Cumali'nin şehre gelmesinin ne demek olduğunu ben size anlatmadım mı?
Ciniko Cumali denen adamı tanısan böyle konuşmazsın patron.
Kes sesini be! Utanmadan bir de konuşuyorsunuz. Cumali'yi bir gölge gibi takip edeceksiniz, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron.
Eczacı kalfası Cemal Efendi sen misin?
Evet benim, ne istiyorsun?
Ben de Ciniko Cumali'yim.
Ha? Ne, Ciniko Cumali mi?
Mahkeme gününe kadar düşün.
Ne düşüneceğim? Ha?
Ya kefenini hazırlarsın ya da doğruyu söylersin. Hadi eyvallah. Mahkeme ayın on dördünde. O güne kadar düşün taşın. Yine yalan söylersen hakimin önünde vururum seni.
Ben bir şey bilmiyorum. Bildiklerimin hepsini söyledim mahkemede.
Söylemesi benden, düşünmesi senden. Devam et.
Merhaba avukat bey.
Buraya gelmek istemezdim ama mecbur oldum.
Demek Cumali sana gelip şahitlerin adreslerini aldı.
Ya konuşturursa şahitleri, ya meselenin aslını çıkarırsa ortaya?
Nasıl çıkarır? Ama sen veya ben konuşursak her şey ortaya çıkar.
Yalnız unuttuğun bir şey var. Ya cinayeti senin işlediğini ispat ederse, iflas etmek üzere olduğunu, vergi borçlarını ödemek için kendi kasanı soyduğunu, hadiseyi Mustafa Işık'a yüklemek için karısını bile aldattığını anlatmayacak mısın?
Diyorsun ki ben anlatmazsam sen anlatırsın, öyle mi avukat bey? Sen de çok şey biliyorsun çünkü, en az benim kadar.
Hayır, hayır patron! Ben daima seninleyim!
Ben de yalnız olmaktan hoşlanırım. Çok şey bilen ağzını sıkı tutmasını bilmezse ceset olur. Götürün bu leşi. Otomobille nehre atın. Trafik kazasında ölmüş olsun. Ne oldu?
Ciniko Cumali eczaneyle berbere gitti patron.
Demek öyle. Bu adam ölümünü arıyor. Eczacı ile berber de çok şey biliyor. Ya onları konuşturursa?
Olabilir patron.
Onları susturmak lazım.
Sen emret patron.
Ciniko Cumali gittiği zaman konuşacak kimse bulamayacak.
Avukat trafik kazasında ölmüş.
Gene o adamların işi. Abine komplo kuranların işi.
Çok tedirginim. Ama çıkamıyorum işin içinden. Bütün insanlar birbirleriyle kavgalı. Neyi paylaşamazlar, neyin kavgasını yaparlar? Şu kısacık insan ömrü boş yere harcanır gider, boş yere! Kavga, kin, ölüm!
Kavga, kin ve ölüm değişmez kurallardır hayatım. İnsanoğlu bunlardan kurtaramaz kendini.
Siz de kurtaramadınız değil mi?
İnsan yalnız başına hiçtir.
Ama bu yalnızlığı siz istiyorsunuz. İntikam almak isteyen sizsiniz.
Hayır. Yalnızlığı istemiyorum ben. Hayatım boyunca bunun tersi oldu.
Ben de istemiyorum yalnızlığı. Yalnızlık çok kötü. Yalnızlıktan kurtulacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum. Onun hayaliyle yaşıyorum.
Bir şeyin yok ya.
Yok, hayır!
Tam gazete okuyacak zamanı bulmuşsun ha!